İsrail'i ilk tanıyan hükümet kimdi biliyor musunuz? İşte tek parti CHP hükümeti vardı. Bize Filistin duyarlılığı kasanların hikayelerini buradan dinleyelim.
Evet, Türkiye'de İsrail'i tanıyan ilk hükümet CHP hükümetiydi. Doğru. O dönemde çok büyük hata yaptılar. Sizler Filistin konusunda gerçekten duyarlıysanız, gerçekten samimiyseniz, cesaretiniz varsa sizler de çıkın tanımıyoruz İsrail'i deyin o zaman. Filistin konusunda gerçekten samimiyseniz İsrail'e destek olduğunu ifade ettiğiniz o markaların ülkemizdeki faaliyetlerini durdurun. Daha geçen seneye kadar AK Parti hükümeti İsrail'le ticaret yapıyordu. 21 Ağustos'a kadar İsrail'e giden gemiler bizim limanlarımızı kullanıyordu. Bu gemileri protesto edenlere yasal işlem yapılıyordu, değil mi? Şimdi de çıkmışlar İsrail'i ilk tanıyan hükümet CHP hükümeti diyerek üste çıkmaya çalışıyorlar. Tamam, CHP hükümeti tanıdı. Sizler de çıkın tanımıyoruz deyin o zaman. Her zaman bunu yapıyorlar. Karşı tarafın hatasını hedefe koyarak bu şekilde kendi hatalarını ve olumsuzluklarını örtmeye çalışıyorlar. FETÖ konusunda da aynısını yapıyorlar. Daha düne kadar FETÖ'ye her istediğini verdiğini ifade edenler bugün çıkmışlar FETÖ bilmem kim döneminde ülkeye yerleşmiş diyerek üste çıkmaya çalışıyorlar. Şimdi de İsrail konusunda aynısını yapıyorlar. Tamam, CHP hükümeti İsrail'i tanıdı o dönemde. Sizler de çıkın o zaman tanımıyoruz deyin.